Olmaz öyle şey. Edep adap bilmez misiniz hiçbiriniz?
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne oğlum, gebertirim lan seni ben.
Kaya!
Gebertin.
Ama saygısızlık yapma.
Tamam.
Ferit'in hazırladığı tuzakta tuzağa düşen Seyran, yaşadığı olaylara üzülerek öfkeyle karşılık verir, ancak aldığı kararların ardında durma gerekliliğini daha iyi kavrar. Halis Ağa, soyadlarını temize çıkarmak için önemli bir adım atan Ferit'e duyduğu gururun haklılığını hisseder. Ferit, dedesinin tekrar kazandığı güvenle kendi markasını oluşturma çabalarına girişir ve hayalini gerçekleştirmek için sıra dışı bir strateji hazırlığına başlar. Ancak, işler beklediğinin ötesinde bir seyir izler. Seyran, kendi hayatına odaklanarak, gündem yaratan açıklamalar nedeniyle toplumdan gelen tepkilerle başa çıkmak zorunda kalır. Ancak, hiç beklemediği destekleri alarak içsel bir güç bulur. Şefika ise, Seyran'a yapılan haksızlıkların yükü ve bildiği gerçeklerin ağırlığı altında zorlanır. Gülgün ve Seyran ile bir araya gelerek, Halis Ağa'ya dair şok etkisi yaratacak önemli gerçekleri paylaşır. Her bir karakterin yaşadığı bu kritik anlar, hikayenin daha karmaşık bir hal almasına ve karakterlerin içsel gelişimine olanak tanır. İnsan ilişkileri, entrikalar ve beklenmedik dönüşlerle dolu bu hikaye, her karakterin kendi özgün yolculuğunu keşfetmesini ve güçlü kararlar almasını gerektiren bir dizi olaya evriliyor.